Evet arkadaşlar. Bir dakika bir bilgi serimizde sırada endemik bitki var. Yeryüzünün belli bir bölgesinde yaşayan veya başka sahalarda rastlanmayan bitki türlerine yerli ya da endemik tür adını veriyoruz. Türkiye'de bulunan 12 bin tür bitkinin yaklaşık üçte biri endemik tür özelliği gösteriyor. En çok bulunduğu yer Toros dağ kuşağı olmakta. Geneli iki kelimeden oluşan bu Endemik türlerin kendisine özgü bir ismi var. Sığla ağacı bunlar arasında en önemlisi ki sorularda en çok çıkanıdır. Köyceğiz Muğla çevresinde bulunuyor. Datça ve Teke Yarımadası'nda Datça Orması. Kaz Dağları'nda Kaz Dağ gö e Gökları. Göller Yöresi'nde Kasnak Meşesi. Kastamonu ve Yozgat çevresinde İspir Meşesi. Rize'de Anzer Çayı. Safranbolu çevresinde Safranutu. Erzurum'da ee, özellikle ters lale şeklinde sıralayabiliriz. Tabi sayı çok fazla. Dediğim gibi genelledim. Genelde iki kelimeden oluşur ve kendine özgü bir isim vardır. En çok Toros dağ kuşağında bulunur arkadaşlar.